Değerli misafirler, çok değerli milletvekillerimiz, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli Yüreğir Belediye Başkanımız, siyasi partilerin çok değerli il başkanları, ilçe başkanları, değerli genel başkan yardımcılarımız, teşkilat mensuplarımız, bu program vesilesiyle bizlerle beraber olan sivil toplum kuruluşlarımızın ve meslek örgütlerimizin değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Adana Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu bu iftar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu iftar sofrasında sizlerle birlikte olmak bizim için gerçekten büyük bir mutluluk. Ramazan böyle geniş katılımlı sofralarla güzel. Ramazan ekmeğimizi bölüşünce bereketli. Cenab-ı Allah'tan Ramazan ayı boyunca yaptığımız ibadetlerin, ettiğimiz duaların kabul olmasını niyaz ediyorum. Allah tüm milletimize böyle kalabalık büyük iftar sofraları nasip etsin. Ramazan ayı ülkemiz için berekete vesile olsun diyor. Kıymetli misafirler, Adana'dayız. İnsanların barış içinde, kardeşlik içinde yaşadığı Çukurova'dayız. Tarlaların boş kalmadığı, bereketli toprakların tüm Türkiye'yi doyurduğu, bölgeyi kalkındırdığı diyarlardayız. Üretimin, tarımın merkezindeyiz. Alın terinin kıymetinin bilindiği bir yerdeyiz. Geçtiğimiz günlerde Çukurova'da büyük bir afet yaşandı. Başta Adana olmak üzere Hatay, Mersin ve Antalya'yı da vuran zirai don sebebiyle zarara uğrayan çiftçilerimize buradan tekrar geçmiş olsun diyorum. Çiçek açan, meyvesi henüz çıkmış ağaçları da don vurdu. Turfanda üretim yapan üreticilerimiz ciddi zararlarla karşı karşıya kaldılar. Hasar tespit çalışmalarının en kısa sürede tamamlanmasını, zarara uğrayan üreticilerin belirlenmesini ve bu zararların da hızlı bir şekilde tazmin edilmesi gerekiyor. Kredi kolaylıkları, finansman kolaylıkları sağlanması gerekiyor. Biliyorsunuz, afet olmasa da zaten çiftçimiz, üreticimiz zor durumda. Hayvancılık birçok yerde tükenmeye yüz tutmuş halde. Geçtiğimiz yıl buraya geldiğimde bir muhtarımızla sohbet etmiştim. Kendisi şöyle demişti. Önceden bizim köyde sekiz dokuz bin hayvan vardı. Şimdi kalmadı.
Türkiye'de de manzara aslında bundan ibaret. Gittiğimiz her yerde bu sohbetleri duyuyor, vatandaşlarımızdan bunları dinliyoruz. Ülkemizde büyükbaş ve küçükbaş hayvan popülasyonu hızla azalıyor. Üreticilerimiz bir hayvanla kesiyor, elde ettiği parayla diğerlerine yem alıyor, yediriyor. Bir süre sonra bir tane daha kesmek zorunda kalıyor, onun parasıyla kalan hayvanların yemini satın alıyor. Hayvan üretimi sürekli azalıyor. Koskoca Türkiye dışarıdan canlı hayvan ithal eden, et ithal eden bir ülke haline geldi. Artık bu rutin. İçeride yok mu? Yetmiyor mu? Fiyatlar mı yükseldi? Getirin dışarıdan. Avrupa'nın en büyük nüfusuna, en genç nüfusuna sahip olan bu ülke, Avrupa'nın en büyük tarım alanlarına sahip olan bu ülke, et ithal ederek hayvancılığını sürdürmeye çalışıyor. Görüyorsunuz, gıda enflasyonunun önüne geçemiyorlar. Maliyetler aldı başını gitti. Çünkü Türkiye'nin bir tarım politikası yok. Gıda enflasyonunu önlemenin yolu çiftçiye doğrudan destek vermekten geçiyor. Birkaç tane basit rakam vereceğim bakın. iki bin yirmi dört bütçesinde tarıma destek doksan bir milyar, faize ayrılan rakam bir trilyon üç yüz milyar. Tam on dört katı. Yetmedi. Yine geçen yıl kur korumalı mevduat için döndüler. Merkez Bankası'na tam sekiz yüz milyar lira karşılıksız para bastırdılar. Kur korumalı mevduat hesabındaki rakamların kur farkını ödeyebilmek için. Tarıma doksan bir milyar, kur korumalıya sekiz yüz milyar, üstelik karşılıksız para bastırdılar. Üstelik sekiz yüz milyar karşılıksız para bastırıp seksen beş milyonun cebindeki paramızın değerini düşürerek yaptılar. Çözüm inanın çok basit. Bunlar ne yapıyor? Enflasyon mu var? Gıda fiyatları mı yükseltiyor? İşte faizi yükselttik ya diyorlar. Faizi yükseltince merak etmeyin o düşecek diyorlar. Ya gelsinler şurada Çukurova'da on tane çiftçimizi alsınlar, otursunlar da bir anlatsınlar bunun matematiği nasıl işliyormuş biz de anlayalım ya. Bilmiyorlar arkadaşlar, bilmiyorlar. Türkiye'de gıda enflasyonu düşürmenin yolu çiftçiye destek verip üretim maliyetlerini aşağıya düşürmekle mümkün. Başka türlü olmayacak bu. Tarıma desteği doksan milyar değil. Siz bir artırın şöyle, bir üç yüz milyar yapın, bir beş yüz milyar yapın. Nasıl çiftçimizin maliyeti düşüyor? Nasıl çiftçimizin yüzü gülüyor? Gıda fiyatları nasıl biraz stabilize olmaya başlıyor? O zaman görün.
Hep söyledim söylüyorum bakın. Bu ülkede tarımın ayağa kalkması için gübre maliyetinin yarısını devlet karşılamalıdır. Yem maliyetinin yarısını devlet karşılamalıdır. Bunların hepsinin hesabını kitabını yaptık. Bu ülkede on bir tane devlet bütçesi yapan ekibin başındaki kişi olarak bunu söylüyorum. on bir yılın bütçesini yapan kişi olarak söylüyorum. Bunlar mümkün. Üreticilerimizin elektrik ve mazot maliyetleri mutlaka düşürülmelidir. Finansmanın bol ve ucuz olması lazım. Siz eğer Ziraat Bankası'nın kaynaklarını hükümetin etrafındaki menfaat şebekesine yönlendirip çiftçiye geldi mi kusura bakmayın, para yok kaynak yok derseniz bu ülkede tarım ayağa kalkmaz. Bunlar yapılmalı ki üretim maliyeti düşsün. Bunlar yapılmalı ki gıda enflasyonu düşsün, sofralar bereketlensin. Sulama değil mi? Çok önemli. Bakın Çukurova'da eğer bugün su problemi olduysa bu tamamen iş bilmezliktir ya. Bu Çukurova'nın bol sulu bereketli topraklarının olduğu yerde bugün su yok. Tarım için, üretim için su bulamayacağız endişesine kapıldıysa çiftçimiz, bu tamamen kötü yönetim neticesi, başka bir şey değil. Biz söyledik, bu da mümkün. beş yılda Türkiye'deki bütün sulama yatırımları tamamlanabilir dedik. Proje safhasında olsun, yarım olsun. Baraj olsun, gölet olsun, isale hattı olsun, kapalı damlama basınçlı sistem olsun. Adına ne derseniz deyin. Toplayın, toplayın, toplayın. beş yıla bölün, beş yılda bu ülkede suyla toprağı buluşturursunuz. İşte o zaman verim artar. Verim artınca o zaman maliyet düşer. Maliyet düşünce gıda enflasyonu düşer. Bu kadar basit yani. E siz tutun, çiftçinin maliyetini kur artışıyla, mazot artışıyla, elektrik artışıyla, gübre fiyatı artışıyla şişirin, artsın. Faizi artırarak enflasyonu düşüreceğim diye. Rüyalarında görürler ya. Mümkün değil. Olmadı, olmayacak. Halbuki sen çiftçiye desteği ver. Maliyeti düşür. Gıda enflasyonu düşür. Zaten Merkez Bankası'nın faizini artırmana gerek kalmayacak ki. Bütçede faiz ödemesi düşecek. Özetle faize vereceğine çiftçiye ver. Formül bu kadar basit. Bakın, çiftçiye verilmeyen her destek vatandaşın sofrasına zam olarak dönüyor. Gıda enflasyonu olarak dönüyor. Sofrada eksilen süt, sofrada eksilen et olarak dönüyor. Dönüyor, dolaşıyor. Faize ödenen rakamı da zaten artıyor. İnanın bilmiyorlar yani. Bilmediklerinden beceremiyorlar. İş bilenin, kılıç kuşananın. Bu yüzden üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Sakın ola Çukurova çiftçisini mağdur etmeyin. Çukurova'ya sahip çıkın, Akdeniz büyüsün. Çukurova çiftçisine sahip çıkın, Türkiye büyüsün. Çukurova'ya sahip çıkın, Ramazan sofralarına bolluk gelsin, bereket gelsin.
Değerli misafirlerimiz, bakıyoruz ülkemizde herkeste yarınlara dair ciddi bir endişe var, büyük bir geçim sıkıntısı var. Yetmiyor, en büyük avantajlarımızdan olan nüfusu genç bir ülke vasfımızı da kaybediyoruz. Türkiye'de doğurganlık hızı tarihin en düşük seviyeleri. Fransa'nın bile altında bakın. iki bin birde iki virgül otuz sekiz olan doğurganlık hızı, yani bir kadının yaşamı boyunca dünyaya getirdiği ortalama çocuk sayısı geçen yıl bir virgül elli bire düştü. Neredeyse yarı yarıya düştü. Tehlike sinyalleri veren seviyede. Böyle giderse Türkiye nüfus sayı olarak azalan bir ülke haline gelecek. Sizin de etrafınızda vardır. Evlen, aile kur dediğiniz gençler korkuyor. Farkındasınız değil mi? Genç artık yaşı gelmiş, zamanı gelmiş. Yani niye evlenmiyorsun? Anlıyorsunuz sebebini. İmkanlar el vermiyor. Evliliği erteledikçe erteliyorlar. Anne babalar şikayetçi. Şöyle bir sorun gençlere, bu gençler neden aile kurmaktan korkuyor diye. Çünkü yarınları belirsiz. Çünkü şöyle bir evlenme, düğün yapma, bir evi dayı ev döşeme, beyaz eşyası, mobilyasıydı, şuydu buydu derken neredeyse bir milyon liraya geldi dayandı ya. Şöyle bir kiraya çıkma maliyeti, kirasıydı, depozitosuydu yüz bin liradan aşağı değil artık. iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan edenler çarşıya, pazara çıkıp bir baksalar, gençlerle bir sohbet etseler zaten olayı anlatacak, anlayacaklar da yapmıyorlar. Evet, genç nüfus yıllarca en büyük gücümüzdü. Bugünse o nüfus gözlerinizin önünde eriyor. Bakın ilkokul bire başlayan öğrenci sayısı düşüyor artık, biliyor musunuz? Her sene her sene ilkokul birde kaydeden öğrenci sayısında azalma var. Çünkü her sene altı yaşına giren, yedi yaşına giren çocukların sayısı azalıyor. Nüfus piramidimiz böyleydi, şimdi böyle oluyor. Gençler Türkiye düzelmeyecek karamsarlığına düşmüş durumda. Karamsarlığa düştüklerinde ne yapıyorlar? Başka alanlarda kendilerini meşgul etmeye çalışıyorlar. Sanal kumar, sanal bahis, aldı başını gitti ülkede yani. Sırf bu yüzden canına kıyan gençlerimiz var. Her on gençten dördü ekran bağımlısı haline geldi bu ülkede. Türkiye'de ilkokul çağındaki çocuklarımız harçlığı olmadığı için öğün atlamak zorunda kalıyor, yeterince beslenemiyor. Her beş öğrenciden biri öğlen yemek yemeden atlıyor bu ülkede. O E C D'nin araştırması, okullara girip yaptığı araştırmadan bahsediyorum. Beş öğrenciden birisi öğlen yemeğini atlıyor çünkü öğlen yemeği alacak parası yok, harçlığı yok.
Gelişmiş ülkelerde bir gerçek vardır. Nüfusları zenginleşerek yaşlanır. Yani ülke büyür, kalkınır, zenginleşir ama nüfus yaşlanır. Türkiye'de ise nüfusumuz yaşlanıyor ama zenginleşerek değil, yoksullaşarak yaşlanıyor. Şu andaki nesil kendinden sonraki nesille ilgili kaygılı. İlk defa Türkiye'de bir nesil kendinden öncekine göre daha zor şartlarda yaşamaya başladı. Her nesil bir öncesinden daha iyi şartlarda yaşaya yaşaya geldi bu ülke. Ama ilk defa bir nesil bir önceki nesilden daha zor şartlarda yaşıyor artık. Peki sıkıntı olan sadece gençler mi? Hayır. İşte emekliler, işte asgari ücretler. Diyanet İşleri Başkanlığı emeklinin ve asgari ücretlinin artık fitreye muhtaç duruma düştüğünü teyit etti. Evet, artık fitrenizi asgari ücretliye, emekliye verebilirsiniz diye fetva yayınladı. Açlık sınırının yirmi üç bin liraya çıktığı ülkede milyonlarca emeklimiz on dört bin liraya yaşama tutunmaya çalışıyor. iki bin on sekiz yılında en düşük emekli maaşı dokuz yüz otuz dokuz lirayken emekliye bin lira bayram ikramiyesi verilmişti, değil mi? Yaklaşık bir aylık maaş hesabı bin lira. Şu anda beğenmediğimiz en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıktı. Bayram ikramiyesi üç bin liradan dört bin liraya e yetmez mi? Daha ne bekliyorsunuz? Tavır da böyle. Gayet rahat. Hiç sıkılma, sıkılma yok. Kendini izah etmeye ihtiyacı yok. E tamam ya, üç bin dört bin lira. Ne olacak? Daha ne istiyorsunuz? Tavır bu. Gençlerimiz aile kurmaya, kalabalık sofralara hasret kaldı. Emeklerimiz o sofraları donatacak maaştan mahrum kaldı. Peki bu tesadüfen mi oldu? Hayır arkadaşlar. Adaletsizlik, hukuksuzluk, yanlış ekonomi politikaları, kifayetsiz kadrolar ve israf, israf, israf. Sonuçta geldiğimiz nokta bu. Değerli arkadaşlar, milletimiz soruyor. Yok mu bu işi çözen birileri ya diyor. Biz de diyoruz ki, var diyoruz. E biz varız diyoruz. Bakın pırıl pırıl dürüst ehil kadrolarımız var diyoruz. Gün karamsarlığa kapılma günü değil. Gün her zamankinden daha çok çalışma, millet yolunda kararlılıkla, azimle yürüme günüdür. Biz var olduğumuz sürece, birlikte hareket ettiğimizde, dayanışma içinde olduğumuzda her türlü engeli aşarız. Göreceksiniz, birlikte başaracağız. Hep beraber başaracağız. Her karanlığın sonunda aydınlık vardır. Milletimizi aydınlık yarınlara kavuşturacağız. Nasıl ki Nasıl ki Rabbimize bizi Ramazan bayramına ulaştırsın diye dua ediyorsak, memleketimizi de refaha, gençlerimizi huzurlu ailelere, emeklerimizi, çalışanlarımızı bolluk berekete ulaştırsın diye dua edeceğiz. Fakat sadece dua etmekle olmaz, çok çalışacağız. Ama emrolunduğu gibi dosdoğru çalışacağız. Adil olacağız. Devleti yöneteceksiniz arkadaşlar, adaletle. Temel ilke. Adalet devletin dinidir. Adil olacağız. Liyakatli kadrolarla ülkeyi yöneteceğiz. Asla istişareyi elden bırakmayacağız. Konuşunca doğruyu söyleyeceğiz. Söz verince tutacağız. Emanete ihanet etmeyeceğiz. Şeffaf olacağız ve her daim hesap vermeye hazır olacağız. Bu dünyada da hesap vermeye hazır olacağız. Allah'ın huzuruna çıktığımızda da alnımız açık, her zaman hesap vermeye hazır bir şekilde her an o ruhla, o duyguyla çalışacağız. Biz şuna inanıyoruz, Allah doğrunun yardımcısıdır. Değerli misafirlerimiz, tüm milletimize ekmeğimizi paylaşacak bereketli Ramazan sofralarını Allah'tan diliyorum. Tuttuğumuz oruçların kabul olmasını diliyorum ve davetimize icabet ettiğiniz için, soframızı büyüttüğünüz için tek tek her birinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.